Hep sizlerle beraber yine animasyon yapıyoruz ama bu sefer daha ayrıntılı. Ben şuradan göstereyim size yaptıklarımın hepsini. Bu en son bunu yapmıştım. Böyle oynatalım hemen. Bir önceki videodan öğrenebilirsiniz böyle. Sonra buradan <laughs> bakın kimler çıktı. Tabutçu dayılar çıktı. Zaten herkes biliyordur. En uzun, bu çok uzun bir animasyon. Bunun için çok uğraştım. Bakın yüklenmesi bile çok zor. Aslında size çok kısa bir animasyon gibi gelecek çünkü çok hızlı geçiyor. Aslında ben bunun için çok uğraştım hepsini teker teker yapmak için. Bu savaş çok iyi. Bu geliyor arkadaşlar. Kurt adam o özel güçleriyle o havada bırakıyor mermiyi. Oradan şey yapıyor mermiye. Adamın kafasına saplıyor. Sonra bu da elektrik adamı gidiyor. Ama bunun için ben çok uğraştım. O kadar uğraştım ki arkadaşlar. Sonra S diye bir tane bir şey yapmışım. Nasıl bir şey? Buna bakalım. Bu geliyor. Bu baltayı fırlatıyordu. Böyle fırlatıyor. Ondan sonra böyle kılıç fırlatıyor. Bir de silahı döndürüp fırlatıyor. Bu da böyleymiş. Ondan sonra şey, burada da disco yazacakmışım. Disko yazmışım. Bunlar dans ediyor teker teker. Hop bidip bom bom. Şu iskelet çok iyi dans ediyor. Tam bunu anlamışsınızdır. Şöyle şey yapalım. Ha, karışık. Aynen, bu gerçekten çok karışık arkadaşlar. Geliyor bu iskelet dans ediyor yine. Sonra bir şey oluyor muydu? Unuttum. Uçuyor. Sonra bunlar üst üste atlıyorlar böyle. Sonra bunlar da gidiyorlar. Bu ters takla atıp da uçuyor. Sonra yeniden bu geliyor. Bu oradan kafa falan sallıyor. Kılıç atıyor. Bir şeyler oluyor. Öyle bir şeyler oluyor arkadaşlar bunda da. Ondan sonra burada da kedicik var. Bu nasıl bir şey hiç hatırlamıyorum. Bu takla atıyordu galiba. Ha, evet, böyle takla attı. Bu kadarmış. Ondan sonra şey var. Bunu da ben yaptım. Ama isim koymayı unutmuşum. Burada da takla atıyor yine. Aynısıymış bu arkadaşlar.
Galiba. Ey diyor. Bunları molotof atmış, yakmış. Sonra o patlamış. Bu da bir şeyler olmuş, ölmüş. Sonra buradan bir tane adam gelmiş. O da onu öldürmüş. Böyle bir şey. Bu biraz saçma. Bu yeter. Niye böyle bir şey yapmışım? Çok saçma. Artık yeter mi demişim. Çok mu uğraşmışım? Ne olmuşsa. Ondan sonra iyi. Aa bak bu güzel bir şeydi, hatırlıyorum. Bu sadece bunun koşması değil tabii, daha başka bir şeyler var. Aslında mermi bulamadım, o yüzden o ok yaptım. Video birazdan bitebilir. Her an kesilebilir video. O yüzden dikkatli olmamız gerek. Her an bitecek büyük ihtimalle. Şimdi de bitebilir. Her an bitebilir. Bu iyiymiş, güzelmiş. İyi yapmışım. Çok iyi yapmışım. Hepsi elektrik atıyor galiba. Bunun için çok mu uğraştım hatırlamıyorum. Ama birazcık uğraşmıştım yani. Yine haçlar bitecek galiba. Güzel var sonra burada yine. Güzel bir şey mi? Kötü bir şey mi bilmiyorum. Bu bir şeyler yapıyor. Takım atıyor. Bir şey oluyor. Gidiyor. Sonra kedi var. O bu adamı yeniyor. Ay ne kedisi, kafam yandı. Fare. Sonra bu elektrikten çarpılıyor. Dans ediyor. Bir şeyler yapıyor. Sonra düşüyor. Bu da gidiyor, uçuyor. O neyde kalmıştık? Bu ne? Yani bunu ben tam hatırlamıyorum. Bir tane zombi var. O öldürecekten o arkadaşı kurtarıyor zombiye. Sonra bu arabaya biniyor, gidiyor, uçuyor. Bu biraz karışık. Evet de bayağı karışık. İsim bulamıyorum. Ha, bu balonla uçuyordu bunlar. Tamam. Bu da böyle. Ondan sonra iyi var. İyi ismi. Bu uçuyor. Geliyor. Bu şeyler yapacak ama bu bunu durdurdu. Havaya attı. Yine özel güçleriyle. Tamam. Yapmışım yine. Sırtına biniyor oradan çıkıp. Aa bakın. Bu da o tabutçu dayılar var.
Oraya keşke küçük adamın resmini koysaydım. Daha çok güzel olurdu. Burada ezik diye bir şey var. Niye ezik koymuşum ki? Çok saçma. Bir şeyler oluyor. Çok saçmaydı. Ondan sonra bunu da ben yapmıştım aynen. Bu geliyor. Böyle geliyor. Sonra bu da üstüne uçuyor. Sonra o da ışık tutuyor bir şeyler. Bu da çok saçma. Ne yapacağım bulamamışım. Sonra bir tane daha var. Bu uçuyor. Sonra yine bu favori hareketini yapıyor. Yine bu selam veriyor. Sonra yeniden uçuyor. Bu ne ya? Bu çok saçmaymış. Bu da uçmuş gitmiş. Yapacak bir şey bulamamış. Ondan sonra zehir. Aha. Arkadaşlar bunun bir tane hikayesi var. Orada varil var. Bu adam onu süt sanıyor, içiyor. Sonra bir şeyler meğersem şu bunu şey yap, öldürmeye çalışan adam zehiri iğnenin içinde unutmuş. Yani oraya koyamamış. O yüzden buna iğne fırlatıyor. Bakın zaten göreceğiniz. Bir şeyler diyor bu adam. Sonra bugün bir sürü video çektim. Ama hepsini atmayacağım bugün. 4 tane video çektim. İkisini atacağım. İkisini de belki atarım. Şurada ninja var. Bu takla mı atıyordu? Bir şey oluyordu bu. Tam bu kılıcı vururken bu takla atıp uçuyordu böyle. Ama yanlış yapmışım. Kılıcı yanlış zamanda atmış. Ondan sonra değişik bir isim var yine. Yine ya bu, yine bu adam yine bu hareketi yapıyor. Yine bu top falan oluyor. Yine geliyor, şey çıkıyor, patlıyorlar. Ondan sonra cücük çocuk diye birisi var. Bir şey var. Cücük çocuk o galiba. Ondan sonra havalı adam var. Bu yine selam veriyor her zamanki gibi. Bu sonra uçuyor. Bu kadar mı? Cumcum. Bu da ilk yaptıklarım var. Ha, bunu hatırlıyorum. Yüzüne pırtlıyordu. Bunu sizinle beraber yapmıştık. O videoyu da gidebilirsiniz kanalımdan. İlk yaptıklarım çok saçma ama. İlk yaptıklarım. İlk yaptığım için yapamamışım. Bu şey yapıyor. Bu da bunu kurtarıyor.
İlk yaptıklarım gerçekten saçma. En iyisi o, bak bu gerçekten iyi ama. En iyi bu. Bir de başlarda yapmışım bunu. O, yine o özel gücüyle şey yapıyor. Öyle. Bu da testereyle geliyor, öldürüyor. Ondan sonra Çovi diye bir şey var. Böyle. Bu gidiyor galiba. Sonra arkasından çocuğu geliyordu hatırladığım kadarıyla. Bu uçuyor, geliyor, oradan düşüyor. Sonra çocuk geliyor. Bunu da ben havada yapmışım. Yere basmıyorlar. Ondan sonra ilk yaptığım çok kötü arkadaşlar. Daha programı çözememiştim. O yüzden şey yapmayın. Böyle değişik bir şey böyle gidiyor, duruyor. Yani çok saçma. Bunları ben yapmadım bu arada. Bunları oyun size yapıyor. Bakın mesela. Şöyle bu başlatalım oyunlar.